Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, dediğim gibi e, e, bu videoya yirmi like gelip bir de kanalımıza yirmi abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Jack ile Türkiye sıralamasına girdiğim videosu üç dört güne gelecektir. Yuko bana hareket mi çekiyorsun lan?
Vallahi kanka sana yaptım telefonu.
Sen kimsin oğlum? Sen...
Can abi seni sevdi bak. Ya öpücük atıyordu Can abi sana ya.
Ee, yanımda Can abi Yüksel var. Siz zaten biliyorsunuzdur yani.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Hayırlı işler İzmir kızlar nazlı cilveler.
<laughs> Can abi başladı yine müziklerine. Arkadaşlar e, siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz evde? E, yazın tatiliniz nasıl iyi gidiyor? Oyun ne kadar oynuyorsunuz? Ona bana yorumlara yazın. Vallahi biz, ben arkadaşlar günde üç dört saat oynuyorum. dört buçuk saat bile bulabiliyor bazı günler.
Abi
Teşekkür
Allah Sanok.
yuh sende.
Sanok Sanok Sanok.
Salak. Sen kim?
Bak buradaki bütün adamları öldüreceğiz şimdi.
Lan.
Abi şu çıkıyor şuraya koy.
Yürü yürü.
Can abi. Şu kız produr var ya Can abi. Can abi çıplak insanlar çoğu zaman pro oluyor ya.
Selamun aleyküm hayırlı işler İzmir kızlar nazlı cilveler.
Tamam susar mısın ya tamam. Ama altı öyle.
Bak gideceğiz hala.
Tamam Evren sus. Tamam.
Paradis'e atlayacağız. Paradise Resort.
Tamam abi sustum korkma.
Arkadaşlar beni takip etsene Can abi ya da
E Can abi çok ses geliyor.
Can abi.
Ya siktir git bana seni takip etmiyoruz oğlum paradise atladın mı var mısın amına?
Can abi orada çok orada çok loot vardır.
Salak bebe ya. Öldürtecek bizi direkt.
<laughs> Aa Can abi atlayan kişiye baksana bizim atladığımız yere.
Ben atlıyorum vallahi. Gelin gelin gelin.
Can abi. Can abi paradise kaç kişi atladı sana söyleyeyim mi?
Bak. Oğlum bizim bizim
Biz de kaçarız.
yirmi vardı Can abi. yirmi vardı Can abi. Gebereceğiz.
Paradis'e mi atlıyoruz? Can abi biraz daha hızlı ya.
Tövbelik.
Oğlum loot yapacağız diye götünüz oynuyorlar yerinizde.
Abi loot önemli. Yeleksiz adamla yelekli adam aynı mı Can abi?
Hadi bir Victor ver abi. Oğlum orada bunun ne işi var?
Hadi bana bir silah.
Verdiği silahlara bak amına.
Lan Muhammed siktir git lan. Allah Allah.
Can abi ilk ben buraya geldim.
Ben bot muyum da bana bunları veriyorsunuz oğlum? Adamlara botlara veriyorlar lan bu silahları. Bana bot diye silah veriyor.
Lan siktir git oğlum benim mekandan git Muhammed ya. Lan Muhammed siktir git lan.
Abi şuna bak. Sevdi silah bu.
Ya. Gerizekalı bebe gittiğim yere giriyor ya.
Silah da yok zaten. Gel gel gel.
Adamlar.
E, tamam oğlum ya.
Can abi bana ateş eden var. Korkuyorum. Hadi Unut beni.
Ya sikeceğim yapacağın işi vallahi ya. Bıktım ya. Vallahi bıktım sizden ya.
Helal Can abi. Abi adamın leşini pompalarla de deşidin ya. Şu üç x iki x'i kim bıraktı?
Ya ben bu oyundan şikayetçiyim ya.
Niye Can?
Adam var, adam var.
Ya Can abi bot.
Adam kol geziyor.
Can abi bot biliyorum.
Köpün oğlum neredesin? Ananı sikeceğim ben seni çatış.
Oğlum ben vuruyorum sen öldürüyorsun Yuko.
O öyle çaldım.
Yuko ben vuruyorum.
Lan Muhammed.
Ben vuruyorum. Ben vuruyorum sen öldürüyorsun.
Yavaş ol ya.
Abi odun silahlı adam. Bunların işine vardı abi.
Abi.
Thompson'ı severim. Beş yerine geçme zamanım geldi arkadaşlar. Bak bu kapı kaç vuruşa gidiyor? Can abi bayağı mermi alıyor bu ya Thompson. otuz mermi. Bir de bunun bir uzun şarjör olsun elli mermi alıyor. Ben kapıları kır, kırarak geçmeyi daha çok seviyorum arkadaşlar.
Hmm.
Çok seviyorum kapıları kırmayı. Bana zevk veriyor. Lan sen misin Yuko? Onun... Ha Can abiymiş.
Oğlum sıkmayın la boşa, sonra mermim yok diyorsunuz.
Can abi ya zaten Thompson ne?
Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Abi abi.
Nerede?
Ne bileyim Can abi birileri sıkıyor.
Ya ben sıktım.
Can abi neredesin sen?
Alana gidiyorum, paradise gidiyorum.
Yemin et Can abi gel Paradis'e gidelim.
Tamam ben de geliyorum.
Paradis'e basalım.
Kardeşim. Haydi bismillah, Allah yolumuzu açık etsin.
Doğru söylüyor. Allah yolumuz açık etsin dedi, şimşek çarptı. Samet işe yüksel.
Can abi doğru düzgün silahınız var mı? Benim silahlarım
Benimki
A K M M yedi yüz altmış iki.
çöp çöp.
Benimki A K M.
altı X.
Benimki A K M iki X.
Holografik görüş.
Bende tek bir silah var, A K M iki X.
Yan görüş.
Gitti. Sonunda.
S on iki K çok güzel ya.
İşte vuruluyordun da silah.
Çok seviyorum ben bu silahı.
Muhammed kime ateş ediyor arkadaşım?
Oğlum ben etmedim ki bu sefer.
Ha kendi kendine ateş ediyor işte.
Ben etmedim Yüksel.
Yuko ben etmedim kanka. Lan bunu kimler sıkıyor? Kim sıkıyor kanka? Kim sıkıyor?
Ya ama sana da kardeş oynuyorum. Sen görmek zorunda mısın? Bekle ben alıyorum. Mehmet. Allah aşkına şöyle biz de ateş edelim lan. Hani diyorlar ya komik bir şey var ya, şöyle de biz de gülüp diyorlar ya biz de sana diyoruz da.
Ah. Ya oğlum bir şey yok ki, ben sıkmıyorum. Da anlamıyor ya. Ben sıkmıyorum diyor, anlamıyor ya.
Niye boşuna sallıyorsunuz mermileri anlamıyorum ki.
Ya ben sıkmıyorum Yüksel.
Ebesini belledim adamı. Ne sıkıyorsun lan?
Paradise oğlum, paradise geldik.
Sıkmayın sıkmayın.
Ha biz mi sıkıyoruz? Allah Allah.
Can abi adamlara basalım mı?
Sana demiyorum ki Can abi adamlara diyorum. Yok lan bunda dürbün güzel değil. Ver şunu.
Şunu A K takalım ya. A K lazer daha güzel. Arkadaşlar beş tane daha var ama ya.
Adamlara çok fena gireceğim.
İnşallah.
Oğlum bot mu? Bot mu dibimde yani.
Can Yuko helal kardeşim. Parası yap.
Terbiyesiz bot ya. Terbiyesiz ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Can abi çok komik söylüyor.
Ben de diyorum Can abi ne ara elbise değiştirdi. Bot da benim peşimde geziyormuş ama.
Can abi basıyorum, gelin benim yanımda.
Mami kanka dikkat et kendine. Can abi dikkat edin.
Tam kanka.
Tamam.
Bir tane enerji bastım.
Lan uzaklaşmayın birbirinizden oğlum.
Şöyle şöyle şöyle.
Bura paradis ha. Çakı çakı verirler adama.
Vallahi doğru söylüyor. Adım sesi duydum.
Yardım edin.
Yardım mı edik?
Ben öyle bekliyorum Can abi adamlar takır takır sıkıyor görmüyoruz mu?
Can abi adım sesi duyuyorum. Can abi yanıma gelin. Benim yanıma gelin.
Oğlum ben, sen, ben senin dibindeyim. Adam adam sıkmıyor ki.
Can abi benim yanıma gelin. Adamlar var benim yanımda.
Şimdi göreceğim Can abi ne olacakları.
Al. Bayıldım. Öldüm ben. Can abi benim yanıma gelin diyorum.
Ulan öldürdüm adamı. Aldım birini.
Bana da öldürdüler.
İki kişiler.
Beni de öldürdüler.
Allah belanı versin.
<laughs> Kaçıncı dakikadayız? Arkadaşlar iki ara oynayacağız ha, ona göre.
Ya delireceğim. Vallahi delireceğim.
Can abi bir şey olmaz ya. Abi M V P'yim.
Yemin et. Çok alama. Kimden al?
Hazır verin. Başlayalım.
Çay tavuk. Al sekiz tane kanat çıkar.
Arkadaşlar oyuna girdiğimizde e, videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Merhaba, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an oyuna girdik. Oyun biraz uzun sürdü arkadaşlar. Girmemiz on dakikayı buldu. Çünkü e, farklı olduğumuz için şeyler neyse. Can abi paradise atlayalım. Can abi paradise atlayalım abi. Can abi nereye gidiyor?
Ankara'dan kalktı da tren. Yeni kentte patladı fren. Paradise giderim ben.
Tamam.
Tamam Can abi.
Paradis.
Sen geliyorsan ben de helal geliyorum. Ama Can abi ayrılmayalım.
Paradis.
Sağlıklı oğlum koruyalım. Can abi Berat
Şaka la şaka.
Ya Berat oyunda değil ya.
Sikerim Berat ya.
Berat'ı niye aldınız ki? Berat'ı ben dedim ki almayın. Siz gittiniz aldınız Berat'ı.
yavaş olacak.
Oha. La bir atlasaydık ya. Koy senin tipine tüküreyim ya. Can abi bayıldım. Can abi yardım. Öldüm.
Oğlum Paradis'te oynamayı bileceğiniz.
Arkadaşlar böyle giderse üç el atacağız.
Evet oynamayı bileceksiniz Paradis'te.
Zaten Berat oyunda değil Can abi. Çıkın hepiniz. Can abi çıkın. Lobiye dönün Can abi. Arkadaşlar bir videomuz daha olacak. Bir yerde oynayacağız. üç el atacağız bugün arkadaşlar.
Arkadaşlar. Abi arkadaşlar bir arada daha girdiğimizde sizlerle beraber yeniden devam edeceğiz. Oyuna girdiğim anda videoya devam ederiz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Yeniden bir maça girdik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç yer atacaktık. Birisini iyi geçti de ikincisini hemen öldük Paris'te. Şöyle açalım. Can abi. Yeniden atlayalım mı Can abi?
Ben sen bana kesene be.
Hatırlar.
Can abi uzakta parayı atlam ya.
Can abi peynir.
Oynadılar. Oynadılar.
Nereye Can abi? Abi Can abi lütfen.
Kuariye atlayacağız.
Ne?
İstediğin yere atla Can abi.
Adırlar.
Oğlum. Burada ölmeyiz.
Evren, evren.
Burada ölmeyiz.
Evren ağlama evren ağlama evren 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 evren.
<laughs>
Bak bir hangar benim. Bir hangar yükselin. Bir hangarda Muhammed'in. Bak üç tane hangar var.
Tamam canım.
Aha bir tane adam indi.
Can abi.
Bir tane adam indi. Çok sinirlendim. Strese girdim ben.
Bir tane bir tane daha indi.
O adamı indireceğiz. O adamı indireceğiz.
Can abi öldürüp onu.
O adam...
Öldür onu.
Kendini ölmedi aman. Adam öldür.
Can,
Ben daha oynamadım ki.
Can abi adam benim hangarımı aldı.
Ben onu alırım, siz korkmayın.
La Yuko benim hangarımı ne alıyorsun la?
Tamam ver bir tane silah.
Ya üç seviye kaskımı niye aldın?
Şimdi gelsin bakalım.
Ya Yüksel üç seviye kaskımı da aldın oğlum ya. Ya benim hangarımı bırak kanka. Hakkım helal olmasın sana.
Abi şurada silah vardı.
La üç seviye kaskımı ver.
Ne olduğunu bilmiyorum da neyse boşver. Benim kırmaz.
Adam var, adam var, ses geliyor.
Helal.
Kim ateş?
Birisini daha bayılttım.
Adam öldürüyoruz oğlum, adam öldürüyoruz burada.
Nerede? Can abi adamlar size ateş etmiyor.
Can abi.
Siz onlara niye ateş ediyorsunuz?
Can abi ben Yüksel hakkımı helal etmiyorum Can abi.
Oğlum adamlar önümüzdeydi, biz de öldürdük Allah Allah.
Can abi Yüksel benim Can abi Yüksel benim ambarımdan üç seviye kask aldı.
Ne olacak?
Ha bak unut var burada.
Hakkım sen her almasın Yüksel.
Bir tane holo bırakmışlar. Ah mis.
Gelin Can abi şuraya gidelim. Can abi gelin şu Q R'ye.
Bakalım. Maskem güzel mi Can abi? Daha yeni aldım.
İdare eder.
Can abi Q R'ye gidiyorum ben. Q R'ye basıyorum.
Abi sen nereden gördün de bakayım silahına ya valla.
Ee, şöyle tek şey yapıyoruz.
Anam sen bu Yüksel akıl dağıtırken bu şemsiye mi yaptı, ne yaptı bu?
Şöyle yapıyoruz.
Adam. Adam adam. Can abi arabayla geldiler.
Geliyorum. Yemin et. Tamam ben kaçıyorum o zaman.
Can abi gelin bana yardım edin.
Yüksel nerede oğlum?
Bak burada burada.
Yüksel sallamıyorsun değil mi?
Burada da nerede işte? Arabanın içindeler mi? Oğlum araba boş duruyor.
Can abi gelin. Yanıma. Burada çok güzel lootlar var.
Ya Yüksel senin yalanla öpeyim ya.
Ya Can abi Yüksel yalan söylüyor ya.
Araba hep orada duruyor ki o araba.
Yani.
Ne oldu? Yalancı. Bakalım o zaman denemesi bedava. Denemesi bedava.
Can abi valla ben buranın hepsini lootladım. Çok güzel loot çıktı.
Bak denemesi bedava. Arabada kimse yok. Hadi gel gidelim Muhammed Alak.
Can abi ben Q R'nin hepsini lootladım. Toros da.
Can abi ilk yardım kitimiz yok mu?
Var benim.
Arama sana yok.
Can abi ama ilk yardım kitim.
Ya benim de yok, benim de. Benim sağlık çantası var, o da bana lazım.
Az dur.
Abi gel burada.
Dur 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 dur.
Burada çok loot var.
Ya bana ne oğlum ya, yarın basarsın.
Dur da inek.
Can abi. Can abi burada çok loot çıkıyor. Bence gel burada.
Buraları lootlayak.
Ha nereye iniyorsun ha, in.
Bineyim mi?
Muhammed nerede? Muhammed nerede?
Can abi. Can abi burada loot var.
Lootlamaya gitti.
Ya bu be ne satıcı ya.
Can,
Bot ya, oynamayı bilse loot mut da bilmiyor ki.
ya Can abi gel burada M yirmi dört falan da vardır.
Biz de lootlamaya gidelim o zaman.
Allah.
Can abi beni niye tek bırak?
Beni tek bırakmayın Can abi valla.
Abi ben nasıl şunu var?
Sonra bayılıyoruz.
Zaten alacağım ki.
M yedi yüz altmış iki, işte M iki yüz altmış iki de M yedi yüz altmış iki mi
Başka.
Pompalı.
var? Şöyle iki kişi de buna taktık.
Gelin burada S on iki var.
Tam Can abi.
Beni de
Abi.
Koşamıyoruz ki.
Beni de alın.
Su var. Can abi yapma. Can abi ne yapıyorsun?
Adam var. Yuko sana mı sıkıyorlar?
Can abi gel binelim.
Yuko dur dur.
Can abi gel binelim, basalım adamlara.
Sakin ol, geliyorum ben.
Öldürdüm.
Aha. Yüksel sakin ol, geliyorum geliyorum sakin. Ama biz buradan nasıl çıkacağız?
Can abi gelin bana.
Aldım hepsini.
Ara
Öldürdün mü hepsini? İyi aferin.
He.
beş elli altı mermim var mı? O B Z, O B Z var burada da onun için.
Can abi benimki de al.
Abi.
Şu, şu araba sıkıntısını.
Bu Muhammed tam bir yavşak bebe. Benim arabayı almış da kaçıyor ya.
Can abi sizi almaya geldim.
Var var gel vereyim.
Ver bana.
Al.
Ama Umut abi kırk beşlik kurşunu.
Muhammed alma bunu. Alma o Can abinin.
Muhammed alma pat. Muhammed alma patlatırım. Ötmek çarpsın vururum seni. Seni siktim oğlum. Amına kodum topu.
Can abi.
Versene lan şunu.
<laughs> Tamam veriyorum Can abi. Al. Dur.
beş elli altı, beş elli altı.
Ne?
Veriyorum verdim.
Can abi burada beş elli altı yoktu.
Ya.
kırk beşlik var Can abi.
Can abi orada.
kırk beş milimetresi olan birisi.
Can abi beş elli altı yoktu. beş elli altı burada.
Ne?
Ay şunu da vardı.
Yok orada, bu şurada var. Orada yok.
kırk beş milimetresi olan versin.
Ben beş elli altı almadım. yedi altmış iki aldım Can abi. Onda da on iki on üç mermi. Yani çok bir şey almadım.
Abi bunu da vardı sen öldürdün.
Geliyorum Can abi.
Ya bu botlardan da olur.
Ya oğlum. Ya bot bot sıkıyorlar.
Dur ben öldüreyim de geleyim bir koş.
Can abi hadi gel basalım.
Ya hepsi bot sıkıyorlar ya. Mallar mı nedir?
Araba!
Abi.
Araba önümde.
Şunu tak.
Önü...
Adamlarda araba var.
Elektrikli görüştü.
Araba var.
Mami indir Mami.
Can...
Lan beni bekleyin.
Adamlar nerede lan?
Beni bekleyin beni beni. Ya beni alsanıza.
Can abi önümüzdeler.
Ha sen koş ya. Koş, biz zaten burada duruyoruz.
Beni alın beni.
Abi elektrikli görüştü bunu tak.
Ya Yüksel!
Yüksel gel Yüksel, Allah aşkına seviyorsan gel. Allah'ını seviyorsan gel.
Helal Yüksel. Anasını iki kişi daha var.
Yüksel alamam bunu, iki kişiler.
Ebesini, onların ebesini seveyim. Yapsınlar lan, gibi dalmasınlar.
An.
Çıkın çıkın ya. Bizimki pusucu çıktı. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç el oynadık. Üçü de çok iyi geçmedi ama iyi geçenler oldu arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoya yirmi like, kanalıma da yirmi abone gelirse arkadaşlar artık kanalımız yirmi abone olursa sevinirim arkadaşlar.
Fark etmez. Herkes açılır sonra girin.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. Mami.